Şimdi EBA TV frekans ayarlarının nasıl yapılacağını göstereceğim. Uydu alıcısı NEXT STAR. Farklı uydu alıcılarında farklı şekilde yapılabilir ama örnek olsun diye şimdi göstereceğim. Öncelikle menüye gireceğiz. Buradan uyduyla alakalı ayarların olduğu yere geleceğiz. Bu bölümden transponder listesi ya da frekans listesi diye de geçebilir farklı uydu alıcılarında. Buraya geleceğiz ve giriş yapacağız. Burada değişik frekanslar var. Şimdi EBA TV ile alakalı olan frekansları buraya ekleyeceğim. Eklemek için benim uydu alıcımda kırmızı düğmeye basılmasını istiyor. Ekle diyeceğim. Frekansımız 12.084. Bunu yazacağım. 12.084. Bunu onaylayacağım. Sembol oranımız 13.750. Bunu onaylayacağım. Ve polarizasyon yatay. Bunu onaylayacağım. Onayladıktan sonra en alta ayarladığım frekans eklendi 92. sırada. Şimdi arama yapacağım. Arama bölümüne girdim. Buradan manuel arama tipi, arama tipi manuel arama, herhangi bir değişiklik yapmadan tamama basacağım ve arama gerçekleştirecek. Aramada 4 tane kanal eklendi. Uçan Kuş TV, TRT EBA İlkokul, TRT EBA Ortaokul, TRT EBA Lise bölümü eklendi. Arama sonuçları kaydedilsin mi seçeneğinden evet diyeceğim. Ve kanallarımız eklendi. Şurada TRT EBA TV İlkokul, TRT EBA TV Ortaokul ve TRT EBA TV Lise şeklinde eklendi.